Bir arkadaş yıllar evvel başarıdan korkuyorsun sen demişti. Çoğumuzda bu duygu vardır. Yani analiz etmek lazım aslında neden? Bazı şeyleri biliriz ama kabul etmeyiz. Şöyle baktığım zaman geçmişe doğru bazı dönemlere, yani gerçekten öyle sınırlara kadar gelip oradan geri dönmüşlük. Hani belki de handikap diyorum bazen. O zaman şu sosyal medyalar, işte ne bileyim internet konusu. Şu anki hani tabii tartışılır. O zamanki verilerin güzelliği, o zamanki sosyalliğin de daha başka içtenliği, samimiliği tartışılır. Yani şu an ne var? Yani sosyal medya, internet, işte Google vesaire aracılığıyla ya pek çoklarımıza baktığım zaman da yani geleceksel illaki mutlaka yapanlar zaten araştırmacılar, ilgi alanlarıyla ilgili kendini geliştirme durumları, bir takım arayışlar, çözümler, site kurmalar. Evet işte mesela site kurma olayı, yani bir takım projeler, onlar artık sanal dünyada gerçekleştirebilme durumu. Yani şuraya gidiyor değil, artık gerçekleşti. Yıllardır duyarız. Yani ticaret, arkadaşlıklar, evlilikler bile artık sanal dünyada gerçekleşmeye başladı. Hani handikap demek ki hani acaba burada mıydı derken bir yerden sonra her şey yani yakalanabilir. Niye yakalanmaz? Belki de her şeyin bir hali vakti zamanı vardır. Yani burada kastedilmek istenen, hani benim de kastetmek istediğim <coughs> yani işin popülarite kısmı değil. İsteklerimiz var. Yapmak istediklerimiz, hayallerimiz, ütopyalarımıza kadar. Yani olayı sırf güç olarak, sırf egosal mı diyeyim, yani reklamımızı yapabilmek anlamında değil. İşte ben demek anlamında değil. <clears throat> Kendi bazı iç dünyamızdaki hani varmak istediğimiz artık hani kendini bulmak derler, arayışımızla ilgili aslında. Ya zaten <clears throat> psikolojide kendimize dürüst olmak konusu, yani dürüst olsan bir türlü olmasan bir türlü. Hani bir takım sözler vardır ya eski atasözleri, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Yerine göre her zaman doğruyu söylemek doğru değildir gibi. Ya bunlar da var yaşamın asıl handikapları da bunlar. Yani bazı şeyler için de ne bileyim yani bir takım bedeller vesaireler değer mi değmez mi?
Fakat alışmışlık, alışkanlık hayatı yöneten çok ilginç bir durum. Bir yerden sonra o kadar hani rutine bağlıyor ki bizleri. Farkında olmadan zaman nasıl geçti bile diyemeden bir bakıyorsunuz. Hani çoğu zaman düşündüklerinizin hayata geçmiş olması. Yani bu hayata geçenler arasında şu anki imkanlarımızı nasıl eski vizyon sahipleri gerçekleştirmiş bu zamana biz de onun faydasını işte kullanımını gerçekleştirebiliyorsak, hayatımızdaysa artık, işte bazen gençlerle ortam olur. İşte bizler şu anki dönemin çocuklarıyız, sizler ilerideyiz. Yani mutlaka sizler ileridesiniz. Ama sizlere bunu takdim eden, sunan bu ortamları kimler? Eskilerin çok önemli bir payı var. Tabii ki her zaman genç arkadaşların yolu açık olsun. O ayrı bir şey. Fazla tartışılmaya gerek yok. Zaten biraz da esprisindeler bu işin. Çünkü onlar da yarına bir şey taşıyacaklar. Ve o lüksü yaşayanlar da belki çok fazla onları düşünemeyebilecekler. Yine tekrar yani zamana dönelim. Zamanın birikimleri herkeste bazen kararlılık, hani bir söz var ya, hayat kararlardan ibarettir. Hakikaten güzel bir söz. Hani seçimlerden ibarettir derler ama kararlardan ibarettir. Daha oturaklı bence, daha olgusal. <clears throat> Çünkü karar vermek işte konu burada. Sanatta, sporda, iş hayatında, arkadaşlıklarda, hani bir alışverişte, günlük hayat içerisindeki bir takım en ufak enstantanelerde ya çoğu zaman karar vermeyi biz değil, toplum yaptırır bizlere. Şartlar, o anki popülariteler farkında olmadan onların dedikleriyle yönleniriz. İşte yani projeler, hayaller diyoruz ya, ütopyalar bazen. Yine toplumun kendi anaforlarında, girdaplarında bazen farkında olmadan silip süpürülür, rutuşlanır, biçimlenir. Belki de sümen altı yapılır, yaptırılır. İşte kararlı olduğunuz zaman yani mutlaka çok önemli bir ışığı görmek önemli değil. Olmasa bile karar verip en azından ben bunu yaptım deyip içinizde ukde olmaması yani konunun asıl esprisi. Yoksa işte keşkeler vardır ya, işte keşke deneseydim. Çünkü birileri yaptı.
Yani hepimiz aynıyız ama zihinsel olarak farklıyız biraz. Yani potansiyel aynı. Yani civatasına kadar yani her şey pek üç aşağı beş yukarı hepimiz aynıyız da en azından düşünsel anlamda. Ama o düşüncenin pilotu olmak önemli işte. Yani bizi uçuracak pilot ne kadar birikimli, eğitimli, kendine inanıyor, kararlarını almış. Bazen bir liste yapıp, tabii ki erken harekete geçmenin her zaman faydası vardır. Erken kalkan yol alır derler. Fakat yine bir kitapta okumuştum. Ara sıra imkansızla ilgili bir takım analitikler, yorumlar yapıyoruz ya. Ha, imkansız der. Bazen sınırlardan dönüldüğü yerde kalır. Yani tam başarılacağı zaman oradan geri dönmekle kaçırılır der. Tabii ki şartlar ne kadar el veriyor, o da ayrı bir konu, ayrı bir mevzu. Ve çoğu zaman da o yani çok yönlü olmanın vermiş olduğu dezavantajların yanında bazen de onları toplayıp şu anki çoğumuz için handikap olmuş olan yerlerde bunları sunmak da en azından yeni nesile, en azından geleceğe, kendimize, internet zaten artık bir dünya ve gittikçe de o dünyanın içine doğru gidiyoruz. Ayrı bir konu. O zaman burada da yapılabilecek bir şeyler varsa, mesela çok duyuyorum, kendimce gözlemlerim, düşüncelerime göre, hani herkesin bir sitesi olması gerekiyor artık. Hani hangi anlamda? Hani eviniz gibi artık internette bir ev, sanal dünyada bir mekanımız olması gerekiyor. Ama maddi, ama manevi, ama işte vizyonlarımız için, ideallarımız için, ileriye dönük yapmak istediklerimiz için. Yani temel atılmadan hiçbir şey olmaz. Hani bu dünyaya da artık dijital dünyaya da temel atmak gerekli. <clears throat> Daha ileri boyutta tabii. Arkadaşlar, gençler, birileri belli bir yaşa gelmiş çok olgun kişilerin de birikimlerinin patlama zamanı belki hani yeni yeni oluşabilir. Her dönemin bir getirisi de vardır. Ha, buradan da yola çıkarsak işte bu bileşkeler, bu bileşimler sonucunda dünyanın çehresi değişirken Yani yine bir yerden, bir merkezden belki ya uygunu olan odur ama dünya çünkü buraya gidiyor. Aslında aklın yolu bir. Her insanda bu ego hemen hemen vardır. Yani her yere uzanabilmek, her bilgiye sahip olabilmek. Hani belli kitlelerin, belli kişilerin veya belki de herkese dağılabilecek şekilde paslaşmalar biçiminde olabilecek bir iletişim ağı içerisinde yeni dünya düzeninde insanlığın da nerelere adımlayacağını tahmin edebilirsiniz. Şöyle birazcık oturup ufaktan düşündüğümüz zaman. Çok geniş açılı bir konuda, yani sporun filozofları dediğimiz programa değişik bir açıdan, değişik bir paradokstan bir şeyler katmak istedim. Zaten bunu yani sporu bir ezber, bir itici güç olarak değil de bir pencere olarak ele alırsak, buradan pek çok edinimler elde edilebileceğini zaten tarihten de işaretleri, pek çok verileri olduğunu görüyoruz. Ama önümüzdeki yıllar artık herkesin değil bir sitesi, yani bir robotu olabileceği, belki de birkaç tane, belki de imkanı olan daha fazla. Böyle bir dünyaya girerken şimdiden yapılabilecek hiçbir şeyin boş olmadığı, hiçbir fikrin, o fikir katmanların nerelerde gruplandığını şu an tahmin edebilirsiniz. Yani bütün bilgiler depolanıyor. Hani bazen bir çocuğun, bazen bir başka bir etmenin, yani organizma haricinde bir oluşumun vermiş olduğu işte çok bazıları için önemli olmasa da bazıları için bir anahtar niteliğinde olduğundan ya bunlar gruplanıyor. İşte yani büyük verilerde vesairelerde. Fakat gerçekten hani birazcık kımıldamamız gerekiyor. Hani benim derler ya, yani ismim bu, yapabileceğim bu gibilerden. Her şeyin güzel olması dileğimle bir şeyler katabilirsek hayata ne mutlu bizlere. Peki, saygılar. Görüşmek üzere tekrar.